Şimdi bir izleyicilerimizden gelen mesajlardan okuyayım birkaç tane. iki bin yirmi bir K P S S öğretmenlerine atama yapılacak sözü verildi deniyor. elli bir gündür verilen atama sözünün tutulmasını bekliyoruz. Hep algı etiketimiz biliyorsunuz. Ee, böyle çok mesaj var. Asgari ücrete Temmuz'da enflasyon oranında zam mı yapsın, bir daha hiçbir ürüne zam gelmeme garantisi versinler. Bu zamları falan da istemiyoruz biz. Hiçbir ürüne zam gelmeme garantisi verirlerse biz idare ederiz diyor bir izleyicimiz. Ama arada kayıplar var, onları da kapatmaları lazım. Emeklilerden var tabii. Bu bin yüz lira ikramiyeyi de belki de vermeyeceklerdi diyor. Onu da müjde olarak söyleyeceklerdi belki de diyor. Neyse biz e, elimizden geleni yapıyoruz. Bakalım bir şeyler değiştirebilecek miyiz? Şimdi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Kırşehir'deydi. O da e, orada hem çare arayışındaydı hem de çiftçi, esnaf, işte e, sanatkar, küçük üretici insanlarla konuştu. Gözlerinde de ışıltı aradı bir yandan. Fakat aldığı cevap gözlerimizde ışıltı kalmadıydı.
Çiftçi perişan. Motorlar kapıdan çıkamıyor, karnı aç. Biz veriyoruz beş kuruşa, devletten alıyoruz yüz bin kuruşa.
Geçimleri tarım üretim olan Kırşehir'den seslendi çiftçiler. Çoğu zaman ağlamaklı. Sıkıntılar listesinde bir yılda yüzde iki yüz otuz beş artan mazot fiyatları başı çekti.
Bizim en büyük sıkıntımız mazot, mazot, mazot. Sıkıntı büyük. Paramız pulumuz yetmiyor. Biriktirlerimizi yiyip onunla geçiştiriyoruz. Eskiden cebimize beş yüz T L para koyuyorduk, bir hafta yiyorduk. Şimdi beş yüz T L bir günde yiyoruz.
Alım gücü bitti. altmış liralık yağ oldu iki yüz lira. Hiçbir satış yapamıyoruz. Dükkan kirasına bekliyoruz. Daha ne kadar zam yapacaklar? Biz kendimizi ona göre hazırlayalım. Ona göre tedbirimizi alalım. Mazot parası bulamıyoruz. Bağkur primlerimizi yatıramıyoruz. Evimize ekmek götüremiyoruz açıkçası. Bitik haldeyiz. Kredi kartından alıyoruz. Ödemeye gelince de takılıp kalıyoruz. Yaşamaya çalışıyoruz daha doğrusu.
Sadece üretici değil esnaf da bitik durumdayız isyanıyla çıktı Kırşehir'in ilçelerini gezen İYİ Parti Genel Başkanı Akşener'in karşısına. Hem satan hem alan için sıkıntılar bir bir dile geldi.
Gözlerimiz çok ışıldıyorsa işlerimiz iyidir. Şöyle bakıyorum, genelde gözleri ışıldayan hiç kimse yok. Ülkenin gidişatı çok iyi değil.
Yetmiyor. Yetse ne olacak? Akşama kadar iki yüz T L alsak ne olacak? Bir zeytinyağı alamadıktan sonra. Durum vahim. Halk olarak zaten herkes şikayetçi olduğunu biliyor. Son on yılın en kötü yılını yaşıyoruz.
Ne kadar veresiye defteriniz?
üç yüz dört yüz lira var.
dört yüz bin lira mı? Çok.
Köylüde de yok. Harmandan harmana, kesimden kesime zorlanıyorlar artık.
Evliyim, düğün yapamadık. Geçen sene nikah kıydık. Bir yıldır evli bekliyorum. İki yıldır da nişanlıyım. Maddi durumlardan dolayı nikahlıyım ama düğün yapamadık.
Zamların, pahalılığın, geçim derdinin hayatın her köşesinde insanların hem bugünü hem geleceğini nasıl etkilediğinin son resmi Kırşehir'de de böyle çekildi.
beş litre ayçiçek yağı almak için bir saat kuyruk bekledim. Kendimden utandım ama maalesef beklemek zorundaydım.